Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün özellikle Instagram üzerinden bana yeni araba almak isteyenler ya da ikinci el arabasını almak isteyenlerin merak ettiği pek çok sorular geliyor. Alacak olanlar çok fazla mesaj atıyor arkadaşlar. Ben hepsine geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Ama bugün herkese cevap verebilmek adına hem kendi tecrübelerimi hem de uzun zamandır otomobillerle iç içe olduğum için çevremdeki insanların tecrübelerine dikkat edilmesi gereken 9 tane nokta sıraladım arkadaşlar. Bunları bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Arı geldi. Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir içerik olur. Lafı çok fazla uzatmayalım. Güneş karşıdan geliyor. Ekranda da çok fazla bakamıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, biz yine arkadaşlar Beykoz'un güzel orman yollarındayız. Arabamız arkadaşlar Chevrolet Cruze. Ben bu arabayı yaklaşık 2,5 ay önce satın aldım. O yüzden hani taze taze bir ikinci el otomobil almış birisi olarak aslında dikkat etmeniz gereken noktaları tam böyle hazır daha yeni yaşamışken hepsini anlatmaya çalışacağım sizlere. Sadece örnek olması açısından yola çıkmadan önce göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, ben bu arabayı aldığımda buradaki tamponda herhangi bir vida izi yoktu. Ama ben bakıma götürdüğümde şunu fark ettik. Tampon arkadaşlar daha öncesinde klipslerinden kırılmış. Bu tamponların bağlantı noktaları var ya. Orası kırılmış arkadaşlar ve tamponu vida ile tutturmuşlar. Ama üstüne macun çekip boyadıkları için orada vida olduğu belli olmuyordu. Biz tamponu sökemedik. Sonrasında anladık ki altta vida varmış. Yani ne kadar iyi anladığınızı düşünseniz de bazen bu tarzda şeyler yaşanabiliyor. Sadece başıma gelen küçük bir örneği sizlere göstermek istedim arkadaşlar. O yüzden bu tarzda şeyler yaşanabiliyor. Bunları yaşamamanız adına yapabileceğiniz bazı detaylardan bahsetmek istiyorum. İsterseniz yola çıkalım. Hem birazcık dolaşalım. Cruze'la bir Beykoz turu atalım. Hem de ikinci el araba alırken nelere dikkat etmek lazım? Biraz bunlardan bahsedelim. Yolda görüşürüz. O zaman Semih'ciğim bir Beykoz turu atalım. Bayağıdır Beykoz turu atmıyoruz. Buradan bir Kavacık. Ondan sonra oradan sahil.
Oltaları da alsaydık keşke.
Olta mı?
Her sahilde atardık birazcık. <laughs>
Evet arkadaşlar yola çıktık. Ben şimdi buraya telefona notlarımı aldım. 9 tane madde sıralamışım. Ya şimdi şöyle bir durum var tabii. Arabada hakikaten günümüzde bir ihtiyaç arkadaşlar. Özellikle böyle İstanbul gibi. Klimayı açayım mı seni? Biraz sıcak oldu sanki. Klimamızı açalım dur. Özellikle böyle arkadaşlar İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorsanız hakikaten toplu taşımayla böyle bir yerlere gidip gelmek bayağı dert oluyor. Zor yani. Bir de çok kalabalık. Hani toplu taşımanın içine bindiğinde de ekstra bir kalabalık var. O yüzden de araba aslında böyle hani lüksten ziyade bir ihtiyaç bence. Ben lüks olarak görmüyorum arabayı. Kesinlikle bir ihtiyaç. Hani acil bir işin oluyor, bir yere gitmen gerekiyor, hastane işin oluyor falan. Araba lazım oluyor. O yüzden de burada bütçesine bakmaksızın, benim çevremde de öyle mesela yeni evlenen arkadaşlarım var. Herkes kendi bütçesine göre bir araba arayışı içerisinde. Şimdi araba arayışını da ikinci el sitesi üzerinden yapıyoruz genelde. İkinci el sitesinden araba bakarken nelere dikkat etmek lazım? Biraz şimdi bunlardan bahsetmek istiyorum. Evet, bire direkt kocaman şunu yazmışım. İlandaki en ucuz arabaya bakma. Yani kafanda bir model belirlediysen direkt olarak gidip fiyata göre en düşük kısmını işaretlemeyin arkadaşlar. Bunu yapan pek çok arkadaşım var. Gidip önce hemen fiyata göre en düşüğü seçip oradaki arabalara bakıyorlar. Bunu yapmak bence çok büyük bir hata. Fiyata göre en düşük yaptığınız zaman oradaki en problemli, en böyle elden çıkartılmaya çalışılan arabalarla muhatap olmuş oluyorsunuz. Ve işte ilanın içine girdiğinizde arabanın da kaportası birazcık böyle düzgün gözüküyorsa, yeni pastacılığa atılmışsa, farları yeni parlatılmışsa albenisi yüksek fotoğraflarla karşılaştığınız için aa uygun fiyata güzel bir araba denk getirdim hissiyatı gelmiş oluyor ama aslında o sizi denk getirdi. <laughs> Siz onu değil. O yüzden benim tavsiyem ilandaki en ucuz arabalara fiyata göre en düşük yaparak bakmamanız. İlk başta yapılan bence en büyük hata bu. Bunu yapan benim çevremde çok fazla kişi var. Ben şöyle yapıyorum. Aslında tam olarak öyle de yapmıyorum. Benim şu anda aşağı yukarı her arabanın piyasası biraz böyle kafamda zaten belli durumda. Ama ben olsaydım şöyle yapardım. İlk başlarda öyle yapıyordum. Fiyata göre en düşük dediniz ya arkadaşlar. İlk 3-4 arabayı baz almayın. 3-4 arabadan sonraki fiyata göre en düşük hangisi ise onu baz alın. Daha sonrasında da fiyata göre en yüksek yapın. Yine ilk 3-4 arabayı baz almayın. Çünkü bu fiyata göre en düşük ve en yüksek yaptığınızdaki ilk 3-4 arabada genelde fiyata göre en yüksekse abartılı fiyatlar koymuş oluyor. Arabasına ekstra şeyler yapmış oluyor. En düşük yaptığında da arabasında zaten bir problem olmuş oluyor. O yüzden ilk 3-4 arabayı eleyip en düşük ve en yüksek yapıp ikisinin ortalamasını aldığınızda aslında o arabanın piyasası hakkında direkt olarak bir fikir sahibi olmuş oluyorsunuz. Yani diyelim ki fiyata göre en düşük yaptınız 700 bin lira çıktı. Fiyata göre en yüksek yaptınız 1 milyon çıktı. 3-4 arabalar, o ilk 3-4 araba hariç. İşte 700 ile 1 milyonun tam ortasını almanız gerekiyor arkadaşlar. O da ne yapar? 150 ekle 850 yapar. Yani demek ki o baktığınız arabanın ortalama piyasası 850. Daha sonra 850 bin liraya araba bakarken de o 850 bandındaki arabalar içerisinden işte hem kondisyon olarak hem görüntü olarak hem kilometre olarak en içinize sineni bulmanız lazım. İşte orada bazen açıklamalar da çok etkili oluyor. Eğer ilanın açıklamasında arabayı ilana koyan kişi hakikaten özenli bir açıklama yaptıysa ben genellikle o tarz ilanları daha çok seviyorum. Yani ben de böyle zırt pırt araba alan birisi değilim ama çevremde yeni araba almak isteyen kişiler için de ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Onlar adına araba bakıyorum. Ya da işte dediğim gibi 2,5 ay önce de zaten Cruze'u aldım. O yüzden açıklama kısmı da önemli. Arabayı bulduktan sonra da bu bende hiç yok. Ben yapamıyorum ama yapabiliyorsanız eğer pazarlık yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü kimse, diyelim ki birisi arabayı 870 yazdı. Zaten 870'e satacağım kafasıyla yazmıyor. Pazarlık payını bırakıyor. Yani 870 yazdıysa aslında zaten kafasında 850'ye veririm Mantığıyla arabayı ilana koymuş oluyor. O yüzden pazarlık yapmayı ihmal etmeyin ama tabii ki de böyle cılkını da çıkartmadan.
500 alırım.
Aynen 850'lik arabaya abi 300 olur. <laughs> Öyle bir şey demeyin. Ben pek yapamıyorum pazarlık. Maksimum bir kere teklif veriyorum. Adam kabul ederse oluyor, olmazsa birazcık ortaya gelirse oluyor, orada kalıyor. Yani devam ettiremiyorum. Bak bizim Samet olsa iyi pazarlık yapar mesela. Samet öldürür yani, o bedavaya. Üçüncü maddeye de arabanın parasının %10 kadarını cebinde tut yazmışım. Bu ne demek oluyor? Yani 1 milyon liralık diyelim ki bir araba bakıyorsunuz. 1 milyon liraya araba bakıyorsunuz diyelim. Buldunuz, araba içinize sindi. Araba 1 milyon lira. Arkadaşlar cebinizde %10'u kadar ekstra para tutmanızda fayda var. Çünkü ikinci el araba dediğiniz şey kapalı bir kutu. Ne kadar iyi baktırırsanız baktırın ekstra maliyetler çıkabilir. Mesela ben bu arabayı aldım. Ben bu arabayı aldıktan sonra 40 bin lira civarında masraf yaptım. Neden? Kilometresi yüksek olan bir araba ki zaten böyle hani 10 yaşının üstündeyse ya da işte 6-7 yaşının üstündeyse, kilometresi de birazcık yüksekse muhakkak yapmanız gereken şeyler olacak. İşte ben radyatörünü bile değiştirdim yani. Radyatörü, devir daimi, ondan sonra V kayışı, termostatı, bu tarzda şeyleri ben değiştirdim. Bir de üstüne normal periyodik bakım yaptırdım. Yani yaklaşık 40 bin liraya yakın ben para harcadım. O yüzden zaten araba aldığınız zaman muhakkak belli başlı giderleriniz oluyor. Bakımı ya da arabanın çıkartabileceği arızaları bir kenara bile bıraksanız arkadaşlar arabanın zaten sigortası hani 10-15 bin lira civarında sigorta çıkıyor. Belki daha fazla, ilk arabanızı alacaksanız belki de daha fazla sigorta çıkıyor. İşte kasko yaptıracaksınız, kasko maliyeti var. Notere gidiyorsunuz, noterde ekstra işlem maliyetleri var. Yani tabii ekspertize sokuyorsunuz, detaylı bir ekspertiz.
Ekspertiz okuyor.
Hani böyle kurumsal bir yerde kurumsal bir ekspertize sokturmakta fayda var. Ekspertize sokuyorsunuz. Ekspertiz fiyatları zaten 7-8 bin lira. Hatta böyle çok kapsamlı bir şey yaptırdığınızda belki 10 bin liralara kadar ekspertiz maliyeti olabiliyor. Yani hiçbir şey yapmasanız bile arabayla alakalı sadece arabayı alırkenki süreçte yaklaşık bir 20 bin lira civarında belki daha fazla bir maliyetiniz oluyor. O yüzden cebinizde 1 milyonunuz varsa ve 1 milyonluk bir araba bulduysanız o arabayı direkt olarak almak her zaman çok mantıklı olmuyor ne yazık ki. Ne yapmanız lazım? 1 milyon yüzünüz vardır. 1 milyona arabayı alırsınız. 100 bin lira cebinizde kalır. İşte arabayı alırkenki masraflarınızın bir kısmını o 100 bin liradan harcarsınız. Ondan sonra da geri kalan parayla arabanın belki varsa bakım ihtiyacı, ne bileyim balatası bitmiş olabilir. Mesela bu arabanın arka balataları şu anda bayağı zayıf durumda. Yani bitmiş durumda değil ama yakında mesela bendeyken biteceğini ben tahmin ediyorum. Bunu öngörebiliyorum. O yüzden arabanın çıkartacağı masrafları da o işte 100 bin liranın içerisinden halletmeniz gerekebilir. Bu yüzden elinizdeki bütün parayla direkt gidip de tak diye arabayı almak çok mantıklı bir hareket değil arkadaşlar. B planınızın bence olması lazım. Bunlar hep yaşanmış, tecrübe edilmiş olan şeyler olduğu için söylüyorum. Biraz hızlı mı gidiyoruz? Ama namussuz iyi yol tutuyor ya Semih.
Gidiyor gidiyor maşallah. Güzel lan buraya, iyi lan buraya.
Hı? Kedi. Bakalım bir sonraki maddeye ne yazmışız arkadaşlar. Kimseye güvenme. <laughs> Vallahi öyle yazmışım ben. Kimseye güvenme. Kimse babasının oğlu. <laughs> Sen bana yardımcı ol. Dörde ne yazmışım kanka?
Kimseye güvenme, mutlaka ekspertiz yaptır. Ekspertiz öncesi kendin basit şeyleri kontrol et.
Aynen. Kimseye güvenme. Mutlaka ekspertiz yaptır. Ekspertiz öncesi kendin basit şeyleri kontrol et. Bu söylediğim şeyler hakikaten basit olan şeyler. Arabanın yağına ve suyuna en azından bir bakmakta fayda var arkadaşlar. İşte uzun süredir bir yerde duruyorsa araba altına bir bakmakta fayda var. Hani yere bir şey damlatmış mı? Arabayı şöyle birazcık ileri geri alırsın, altına bakarsın bir şey damlatmış mı diye. İşte ya da yağ su karıştırmış mı, suya yağ karıştırmış mı gibi şeyler fikir verecektir. Şunu gösterelim madem. Bu videonun ilerleyen konularından bir tanesi ama şu anda yeri geldi diye arkadaşlar araya görüntü olarak koyacağım. Şöyle kaputumuzu açalım. Semih 2 dakika tutsana. Gerçi bunun kaputu ağırdır kanka, tutma dur. Arkadaşlar hiç arabadan anlamasanız bile zaten ekspertize götüreceksiniz arabayı. O ayrı bir konu. Ama ekspertize götürmeden önce kendiniz şöyle bir genel kontrol yapmak adına bakabileceğiniz çok basit bir iki tane nokta var. Tabii ki de böyle siz çok detaylı bakmayın. Muhakkak güvenilir bir ekspertize arabayı götürün. Ama arabanın başına ilk geldiğinizde şunlara bakabilirsiniz. Mesela birincisi arabanın soğutma suyuna bakabilirsiniz. Mesela benim arabamın genleşme kabında çok fazla yağ kalıntısı vardı. Bu ne demek oluyor? Arabanın motor suyuna yağ karıştığı anlamına geliyor. Ama tabii benim arabamda yağ soğutucu yağ karıştırmış. Bu sebeple genleşme kabının içerisinde yağlanma vardı. Bütün suyu temizlemiş olmalarına rağmen hala genleşme kabı pisti. Şu anda da zaten ben genleşme kabını değiştirdim ama şu anda suyumuz gayet pembe bir şekilde duruyor. İlk olarak arabanın suyuna bakabilirsiniz. Genleşme kabında herhangi bir sıkıntı var mı, içeride bir yağlanma var mı diye bakabilirsiniz. Ama tabii bunlara motor sıcakken bakarsanız sıkıntı olur. Motor soğukken bakın. Bir de benim tavsiyem arabanın soğuk olmasına önem gösterin. Yani ilk gittiğinizde arabayı çalıştıracağınız zaman motor soğukken marş yapmak bence çok daha iyi oluyor. Arabada bir problem varsa Soğukken daha kolay bir şekilde kendini belli ediyor. İkinci olarak egzozdan duman atıp atmadığına bakabilirsiniz. Bir de yağ çubuğunu çektiğinizde veya yağ kapağını açtığınızda içeride böyle farklı bir renk görüyorsanız, işte böyle sarımsı, böyle köpüklenmiş gibi bir renk ya da çubukta da kremamsı bir şey görüyorsanız bu da demek oluyor ki motor yağına su karışmış demek oluyor. Böyle bir ön kontrol yapabilirsiniz. Ama arabada yağ soğutucu gibi bir parça varsa ya da genleşme kabında benim gördüğüm durumu görürseniz korkmadan önce bir ekspertize götürmekte fayda var. Ben mesela bunu bilerek aldım, temizliğini yaptırdım ve şu anda bir problem yaşamıyorum. Sadece ön kontrol yapmak açısından motor kaputunu açıp yağına ve suyuna bakmayı ihmal etmeyin. En azından bunlara bakabilirsiniz. Kimseye güvenme noktası da şöyle, yani en güvenilir kişiden bile, yani çok yakın akrabanızdan bile alsanız arabada onun da bilmediği ya da hani demek istemiyorum ama bilip de söylemediği şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Bunlar yaşanıyor. O yüzden böyle şeylere gerek yok. Yani ben arabadan anlamıyorum, yine de bir ekspertize götürmek istiyorum diyebilirsiniz. Bu ayıp bir şey değil. Hani arabayı aldığınız kişi tanıdığınızsa bu aslında onun böyle gönül koyacağı bir şey olmamalı. Çünkü o da bilmiyor olabilir. Yani onun da bilmediği şeyler olabilir. O yüzden şansa bırakmamak adına hani bir bilir kişiye gidip de kurumsal bir yere gidip bu arabada ne var ne yok diye baktırmakta bence fayda var. Bunlar da yaşanmış şeyler. Yani benim başıma direkt olarak gelmedi ama çevremde bu tarzda şeyleri yaşamış pek çok kişi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Semih'ciğim 5. maddeye geçebiliriz.
Beşinci maddemiz arabanın sahibinden olması daha iyi.
Evet. Aynen. Arkadaşlar arabanın sahibinden olması bence çok daha iyi. Ne demek istiyorum burada? Daha öncesinde belli bir süre bir kişi tarafından kullanılmış arabadan bahsediyorum. Yani bir araba düşünün. İşte 3 ayda bir el değiştirmiş, bir başkasına geçmiş ya da işte 5 ayda bir el değiştirmiş, yılda bir başkasının eline geçmiş gibi değil de ya da son kullanıcısı arabayı 3 aydır kullanıyor da satıyor tarzında değil de adam almış 1 yıldır biniyor mesela. Ya da işte 2 yıldır biniyor ya da 5 yıldır biniyor. Ne kadar artarsa süre o kadar güzel. <laughs> Yani aslında arabayı biniciden almış olmanın daha iyi olduğunu ben düşünüyorum. Hani böyle elden ele gezmesindense en azından bakımları daha düzenli yapılmıştır. En azından biraz daha özenli kullanılmıştır diye düşünüyorum. Çünkü geçici olarak alınan arabalar birazcık hor kullanılabiliyor. Ama adam biniciyse, 3 yıldır biniyorsa zaten arabasına hasbelkader iyi bakmaya çalışıyordur diye düşünüyorum. Galeriden de alıyorsanız, mesela ben bu arabayı galeriden aldım ama geçmişini kontrol ettiğimizde zaten galeriden önce yıllardır bir başkası tarafından kullanılıyormuş. Yani galeriye de aslında biniciden geçmiş. Galeride yaklaşık 1-2 ay kullanmış. Bayağı da yol yapmışlar bu arada bu arabayla. 10.000 kilometre yapmışlar. Maşallah iyi gezmişler.
2 ay daha.
2 ayda 10.000 kilometre yapmışlar abi. Ben de şaşırdım. Arabayı çok sevdik, bindik dediler. <laughs>
Belli belli. <laughs> Bayağı binmişler.
<laughs> Bayağı uzun yol yapmış yani. Devamlı uzun yolda kullanmışlar. Ki bu arabanın uzun yolu çok keyifli.
Onlar da onu fark etmiş belli ki.
Altıncı madde, oynanmış arabadan uzak dur.
<laughs> Oynanmış araba ne demek oluyor? <laughs> Ya böyle çok modifiyeliyse bir araba, böyle absürt absürt böyle tatlı modifiyelerden bahsetmiyorum. Adam güzel bir jant koymuştur. Ondan sonra belki tatlı bir spoiler eklemiştir. Hani kararında bir cam filmi yaptırmıştır. Böyle tatlı modifiyeden bahsetmiyorum ama hakikaten oynanmışsa, arabanın yayları kesilmişse, arabanın yürüyen aksamında ne bileyim çamurluğu kesip yere basmışlarsa, böyle tuhaf tuhaf şeyler yapıldıysa o arabadan uzak durmak lazım. Yani bence tabii yani benim hoşuma gitmiyor. Ya da bir arabada böyle çok abartı ses sistemi gördüğümde de hani içerisi böyle acayip aydınlatmalı, her yerinde ses sistemi falan gördüğümde de mesela ben birazcık soğuyorum arabadan. O yüzden böyle abartılı bir şekilde modifiye varsa bir arabada, özellikle işte yürüyen aksamıyla alakalı falan, bence o arabaya da çok fazla yaklaşmamak lazım arkadaşlar. Yani çok düzgün bir arabaya denk gelmiş olma ihtimaliniz düşüyor. Kaçta kaldık Semih?
7'yi okuyacağız şimdi.
Tamam, okuyalım. Bak tırmalıyor, görüyor musun?
Azıcık biraz gazlayalım.
Bak tırmalıyor bak.
<laughs> Maşallah iyi tırmalıyor mübarek. 7. maddemiz 92.000 model arası arabada motor mekanik şase düzgünse boyaya takılma.
Heh, aynen. Şimdi arkadaşlar özellikle ilk arabasını almak isteyenler genellikle zaten böyle 92 bin model arası arabalara bakıyorlar. Tabii biraz daha genç kardeşlerimizden bahsediyorum. Hani ilk arabası olacak, heyecanlı. 300 bin liraya bir araba bakıyor mesela. Herkes böyle 1 milyon bandına araba bakmıyor. 300 bin liraya da araba bakanlar var ki benim ilk arabam da zaten Nissan Laurel Altima. O da bu bahsettiğimiz bantta olan bir arabaydı. Hatta daha da aşağıdaydı. Ben o arabayı alırken boyasına, moyasına, ne bileyim değişeni meyişeni böyle şeyleri sormadım bile. Yani ben 92 model arabada değişen sormanın hakikaten çok saçma olduğunu düşünüyorum. Seni kurtaracak olan şey değişen değil. Sen o arabayla A noktasından B noktasına kafan rahat gidebilecek misin? İlk düşünmen gereken şey bence bu. O yüzden motor mekanik olarak araba sağlam mı değil mi? Onu kontrol etmen lazım. Yani bilen bir ustayla, motor mekanikten anlayan bir ustayla arabanın motorunda bir problem var mı? Soğutma sisteminde bir problem var mı? Ne bileyim çok böyle elzem kritik bir noktasında bir kaçağı, bir sıkıntısı var mı? Onlara bakıp hani seni yolda bırakacak mı yoksa işine gücüne gidip gelmeni sağlayacak mı? Sana hizmet edecek mi? Bence bu model yıllarında önemli olan nokta bu. Bu fiyat bantlarında da önemli olan nokta bu. Ha şunu demek istemiyorum. İşte araba 8 takla attıysa da önemsiz demek istemiyorum. Sadece hani böyle boyadır, ne bileyim kapısı değişmiştir, çamurluğu değişmiştir, işte bagajı boyanmıştır. Bunlara çok fazla takılmanın gerektiğini düşünmüyorum ben. Arabanın böyle genel iskeleti sağlamsa, hani şaseleri, podyeleri dedikleri noktalar var ya, genel iskeletinde bir problem yoksa motor mekaniğe bakmak bence daha mantıklı.
Next.
8'e geldik.
Evet.
8, bu 8 şey ilk başta bahsettiğin şey var ya, ortalama fiyat bulma.
Hı hı.
En düşük, en büyük fiyat yazıp ortalamasını bulma.
Ha tamam.
Bunu yazmışsın. Ondan bahsetmişsin.
İyi tamam abi. Tamam. Geçebiliriz onu.
9 son madde. Kafanızda belirlediğiniz arabanın kroniklerine internetten bakın. Alırken o noktalara baktırın.
Aynen öyle. Modeli belirlediniz ya arkadaşlar. Bence öncesinde o arabanın kronik noktaları neler? O arabanın kronik noktaları neler? Yani kronik olarak nerelerden problem çıkartıyor? Onları böyle bir 2-3 madde, zaten hani böyle 10 tane kroniği yoktur bir arabanın. Genelde böyle bilinen bir iki tane noktası olur. İşte mesela bunda ne bileyim turbo hortumu yırtılabilir, turbo hortumu patlayabilir. İşte yağ soğutucu bu arabalar patlatabilir. Ki zaten bak bu da patlatmış. Tamam mı? Hani böyle belli başlı kronikler oluyor. Onlara bakın. Onları bilerek eğer arabayı görmeye giderseniz ya da göstermeye giderseniz en azından kritik noktalara daha erken baktırmış olursunuz. Oralarında problem var mı yok mu ya da işte problem açmaya yakın mı, bunları daha kolay tespit edersiniz. O yüzden öncesinde o arabanın kullandığı motorla alakalı genelde insanların şikayetine onları bir internetten çok kolay, hatta yani yapay zekaya bile sorsanız o size hemen bir özetini çıkartır. Bitti mi abi?
Bitti. 9 maddeyi de saydım.
9. maddede bu muydu?
Evet.
Tamam. Vallahi güzel yapmışız bence. Bak o tekne, aynen burada balık var.
Tekneleri gördün mü? Bunlar hep lüfer peşinde.
Burada balık var. Lüfer o kadar yakında mı?
Evet. <laughs> Çok net söyledim ama evet. <laughs>
Abi sen karşıya geçecektin galiba da vazgeçtin. Oltayı alıp gelelim Semih.
Bu lüferciler bizim verdiğimiz zarganalarla avlanıyorlar. Biz bunlara veriyoruz işte.
He.
Neyse konu biraz saptı. <laughs>
<laughs> Konu senin olduğun yerde hemen balığa geliyor. Ama bayağı tekne vardı. Demek ki hakikaten var yani orada balık. Olmasa niye dursunlar orada?
Vardır vardır. Muhtemelen balık orada sıkışmış olabilir.
Balık orada sıkışmış mıdır?
Ya şimdi <laughs> kanka lüfer şeyin peşinden gidiyor. Şimdi yemlenmek, avlanmak için küçük balık istavrit olur, zargana olur. Bu tarz balıkların peşinden gittiği için istavriti sıkıştırmıştır orada mesela lüferler.
Tamam. Tamam.
İstavritin peşinde lüferler de orada toplanmıştır. Millet de orada avlanıyordur.
He, onlar aslında kendi kendine sıkıştırmışlar oraya.
Evet.
Niye bu?
Ya sıkıştırmış dedim o yani. Onlar küçük balığı sıkıştırmıştır. Onun peşinde onlar da orada kalmıştır.
Oğlum balık denize nasıl sıkışır ya? Benim aklım almıyor. Abi yüz git ya. Lüfer daha mı hızlı acaba istavritten? Yakalıyor demek ki onu.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim diyor istavrit. <laughs> Kaçamıyorum diyor istavrit.
Denizlerin garibanı istavrit mi kanka?
<laughs> İstavrit fakirin ekmeğidir ya. İstavrit denizin kuru fasulyesidir Emre'cim. <laughs> Her zaman olur. Her zaman av verir. Hiç aç bırakmaz seni.
Sen de öyle hissettin mi sanki yol atlayacakmış gibi?
Yok, ben onun duracağını tahmin ettim.
Ben işte onun duracağını tahmin edemedim. <laughs> Atlayacakmış gibi geldi bana.
Birazcık kurumlarımızı atalım. Arkadaşlar, umarım araba bakanlar için faydalı olmuştur. Benim dikkat ettiğim noktalar bunlar. Çevremde gördüğüm, ufak tefek yaşadığım, tecrübelerimden çıkarttığım notlarım bu şekildeydi. Umarım faydası olur. Bunları anlatırken de size böyle küçük bir Beykoz turu yaptırmış oldum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizi çok seviyorum. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Sizin de eğer aklınıza gelen, içinizde böyle otomobil alıp satarken işte yaşamış olduğunuz bazı noktalar varsa ya da işte bu konularda tecrübeli olanlarınız varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. En azından başkaları için faydalı olabilir. Benim aklıma gelmeyen şeyler olabilir. O yüzden yorum atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Semih'cim teşekkür ederim.
Ne demek, her zaman canım.
Bana güzel yardımcı oldun bu videoda. Kameramanlığımızı bile yaptın.
Her zaman ucundan tutarım biliyorsun. <laughs>
Allah razı olsun.